Onlar ya.
Fadime, bu koronavirüsü ne olacak ya? Herkes hani çok tedirgin, çok korkuyor millet.
Şerefsiz onlar ya. Adi köpekler. Milleti korkutmaya hakkın yok, tamam mı senin lan? Milleti korkutmaya hakkın yok. Köpeği köpek gitti oğlum. Yazık tamam bunlara. Gerizekalı.
Bu gavurlara bir seslen. Çinlilere bu kedi yiyorlarmış, fare yiyorlar.
Domuz Çinli. Domuz Çinli. Gerizekalı Çinli. Gerizekalı aptal. Gerizekalı aptal. Hayvan itiymiş. Hayvan itiymiş. Hayvan itiymiş.
Fare yiyorlarmış Fadime mi?
Git. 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 Git.
Fadime, yarasa falan yiyorlarmış onlar. Yenir mi ya?
Mikrop mikrop yenmez. Asla yenmez.
Asla yenmez değil mi?
Keskinlikte olmaz. Keskinlikte olamaz.
Kesinlikle.
Keskinlikte, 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 keskinlikte.
Ne yesin? Ne yesinler Fadime? Ha?
Kaynanmış tavuk yesinler, kaynanmış. Kaynamış tavuk iyi oluyor.
Tamam, tamam.
Kaynamış tavuk iyi oluyor.
Tamam. Tamam.
Ha, onu yesinler. O.
Virüse bu mu etkili? Kaynamış tavuk mu etkili oluyor?
İyi oluyor hakikaten, tatlı oluyor.
İlaç ne kullanacaklar? İlaç.